Hoş geldiniz iamzon Danışmanlık'tan. Ben Saim. Bu videomuzda arkadaşlar gelen siparişimizi One AMZ'de nasıl göndeririz ve gelen siparişimizin karını nasıl hesaplarız, kazancımızı nasıl hesaplarız onu göstereceğim. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlardan bekliyorum. Şu an aşağıda sosyal medya hesaplarımız çıktı. Bize oralardan ulaşabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdi bir siparişin 3. parti yazılımından gönderimini göstereceğim ve bundan ne kadar kar ettiğimizi göstereceğim. Aslında bu YouTube'da bir ücretsiz bir free bir video olacak. Yani bunun herkesin faydalanmasını isterim iamzon danışmanlık olarak. Evet, bunu nasıl yapacağız? Şu an bir danışanımızın mağazasına bağlıyız. Burası Amazon panelimiz ve şu an bu bir ayda yapmış olduğu total balansı şu an görüyorsunuz. Sipariş düştükten sonra arkadaşlar ortada gönderilecek siparişleriniz var yazar. Veyahut da buradan en sol kısımda şuradaki 3 çizgiye tıklayarak buradan emirler ve siparişleri yönet kısmına girebilirim. Burası unshipped, kargolanmamış sipariş kısmı anlamına geliyor arkadaşlar. Bu kısma girdikten sonra buradan confirm shipment dedim. Dedikten sonra müşteri ürünü hızlı kargo istemiş. Şimdi size iki tane tüyo vereceğim. Birbirinden değerli iki tane arge vereceğim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde anlatayım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki siz bu shipping servis hızlı kargo istemiş müşteri. Diyelim ki bu kargo alıcı hesabımızdan geç gidecek. Yani depoya geç ulaşacak. Bu gibi durumlarda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Müşteriyi standart kargoya ikna ediyorsunuz. Nasıl ikna ediyorsunuz? Burada en sağda müşterinin ismi yazıyor. Confirm shipment'a tıkladıktan sonra en sağda müşterinin ismi yazıyor. İsmine tıkladım. Tıkladıktan sonra burada müşteriyle iletişim kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan müşteriye ya diğer seçeneğinden soru soruyorsunuz ya da burada bir problem olduğunu belirtiyorsunuz. Tabii bunu İngilizce yazıyorsunuz. Kendi mağazanızı yazın. Buraya güzel bir dille İngilizce olarak işte biz bu ürünün stoğunda problem yaşadık. Dilerseniz biz size bu ürünü standart kargo olarak gönderebiliriz diyebilirsiniz. Müşteri bunu kabul eder veya etmez. Kabul ederse siz diyelim ki bu ürünü standart kargo göndereceksiniz. Bunu nasıl göndereceksiniz? Buraya yazdınız. Müşteri bunu kabul etti. Bunu göndermek için arkadaşlar şimdi One AMZ panelime geliyorum. One AMZ panelimde burada siparişler kısmında zaten düşüyor. Üçüncü parti yazılımına girdim. Siparişler kısmına girdim. Bu buraya düştü. Kargo hızlı, hızlı kargo diyor. Şimdi ben bunu sanki bir standart kargo olarak göndermiş gibi göstereceğim. Ama müşteri eğer kabul etmezse arkadaşlar lütfen kargonuzu hızlı kargo olarak gönderin. Yani illaki ben burada yüksek kar edeceğim diye siz ürünü standart kargo olarak göndermeyin. Eğer cidden Çok zora sıkıştıysanız standart kargo gönderin. Zora sıkışmadıysanız arkadaşlar hızlı kargo gönderin. Şimdi diyelim ki bu ürünü standart kargo göndereceğiz. Buradan sipariş et kısmına basıyorum. Böyle bir sekme çıktı karşıma. Evet, burada hedef ülke Kanada diyor. Burada kargo hızı diyor. Diyelim ki bu ürün standart kargo gidecek. Ben buradan kargo hızını standart kargo seçerim. Bu ürün hızlı kargo gidecek diye otomatik yazılım hızlı kargoyu seçmiş. Biz buradan standartı seçtik. Diyelim ki müşteri bunu standarta kabul etti. Yani standart olarak gönderebiliriz diye kabul etti. Standartı seçtim. Burada zaten ürünün asil numarası, ürünün bir adet olduğu ve buradan da benden size tavsiye arkadaşlar, buradan kasko ekleyebilirsiniz ürünlerinize. Buradan siz de zaten kasko başına bir ücret alıyor. Bunu detaylı bir şekilde okursunuz. Eğer ürününüz çok pahalıysa kasko ekleyin veyahut da hiç riske almak istemiyorsanız yine kasko ekleyebilirsiniz veya risk almak istiyorsanız kasko eklemeyin. Tamamen risk burada sizin elinizde. Şimdi kasko eklediğinizde ne oluyor? Şunlar oluyor arkadaşlar. Ürün kaybolduğunda, kırıldığında veya ürüne herhangi bir hasar geldiğinde bunu üçüncü partiye yazılım karşılıyor. Hem kargo paranızı karşılıyor hem de ürünün parasını size geri iade ediyor kasko olduğunda. Kasko olmadığı zaman bunu yapamıyor maalesef. Şimdi geldik bu kısma. Şimdi diyelim ki zaten burada otomatik alıcı bilgileri çıkıyor. Eğer burada 10, 15 karakterden fazla diyorsa buradaki siz şehirleri kısaltma ismini yazın. Örnek veriyorum, burada bu şehir yazıyor ya, eyalet yazıyor ya. Örnek veriyorum, bu 15 karakterden fazla. Bunu silinmesin diye bir kopyalayayım. Bu 15 karakterden fazla oldu diyelim. Siz bu şekilde kısaltma yapabilirsiniz. New boşluk 1 yazıp böyle bir kısaltma yapabilirsiniz bu arada. Ama zaten 15 karakterden fazla değil burası. Buraya bir yapıştır diyelim. Şimdi buraya bir kaydet dedik arkadaşlar. Buraya kaydet dedikten sonra işte kargo ödemesi çıkıyor. 32.47 cent. Şimdi buradan evet dedim. Şimdi siz bunu kredi ekleyeceksiniz. Kredi ekleyeceğiniz zaman siz bunu Payoneer'le ödemenizi tavsiye ederim. %1 komisyon kesiyor. Eğer tabii kredi kartı seçeneğiniz varsa, eğer Payoneer'de paranız yoksa kredi kartınız da varsa bu sefer %4,5 kesiyor. Şimdi ben buradan kredi kartıyla devam et diyorum. Devam et dedim ve bana dedi ki sizin diyor işte şu kartınızdan son 4 tanesinden 34.45 bir çekim yapılacak. Bunu onaylıyorsunuz arkadaşlar. Bunu onayladığınızı farz edelim. Bunu onayladınız. 34.45 dolar. Şimdi bunu onayladık. Bunu onayladıktan sonra buraya 34.45 yazalım. Hesap makinemi açıyorum. Hesap makinemi açtıktan sonra buraya Ödediğim kargo parasını yazıyorum. 34,45'i yazdım. Artı dedim. Şimdi en önemli kısma geldik arkadaşlar. Şimdi bu gelen siparişimizin buradan Confirm Shipment kısmında bunun sağ yukarıda Order ID kısmı var. Görüyorsunuz. Veyahut da şuna şuradan da ulaşabilirsiniz. Size şöyle göstereyim. Yine sayfayı Türkçe diline çeviriyorum. Buradan 3 tane çizgiye bastım. Emirler, siparişleri yönet kısmına geldim. Buradan kargolanmamış unshipped kısmına geldim. Buradan da Order ID'yi alabilirim arkadaşlar. Buradaki Order ID'yi aldım. Şimdi benim Seller Central mailime giriş yapmam lazım. Buradan Seller Central mailime giriş yapıyorum. Buradan Gmail'e giriyorum. Gmail'e girdikten sonra buradan aratıyorum. Evet. Order ID'mi arattım. Sipariş numaramın Order ID'sini arattım. Evet. İşte burada siparişim çıktı zaten. Çıktıktan sonra size bu kısmı şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir adet verilmiş. Sipariş tarihi 9 Ağustos. Buradan sattığımız fiyat price 448.93 Kanada doları. Shipping 12.98 müşteri bize kargo fiyatı ödemiş. Amazon fees, Amazon komisyonu bizden 55.43 komisyon kesmiş. Your earnings, senin kazancın. Burada da 400'e 406.48 Kanada doları. Şimdi ben bu 406.48 Kanada dolarını Amerikan dolarına çevireceğim. Bunu kopyaladım. Google'a geldim. Ve bunu yapıştırdım. CAD to USD dedim. Kanada dolarını Amerikan dolarına çevirdim. 302,85 Amerikan doları yapıyor. Şimdi biz bu ürünü yani totalle Amazon komisyonları dahil 302,85 Amerikan dolarına satmışız. Kanada dolarını çevirdim. Şimdi bu ürün bakalım bize karlı mı gelecek, zararlı mı gelecek, ona bakacağız. Alıcı hesabımı açıyorum. Alıcı hesabımı açtıktan sonra şimdi size iki tane teknik göstereceğim. Bunun hangisi size daha rahat ederse siparişi o şekilde gönderin. Şimdi ilk tekniğim şu şekilde olacak. Şimdi geliyorum, ürünün resmine bakıyorum. Ürünün resmi bu, ürünün bu. Resmini hafızamda kazıdım. Bu aslında en zoru. Amelelik yapmayın aslında ama gösteriyorum. Ürünün resmini hafızamda kazıdım. Ve ürünün ASIN numarasını aldım, kopyaladım. Kopyaladıktan sonra alıcı hesabımı açtım. Opera'daki alıcı hesabımı açtım. Posta kodumu girdim 07011 ve bunu searchledim. ASIN numarasını searchledim.
Search'ledikten sonra zaten bunlardan hiçbiri değil hafızama göre. Evet, ürünüm bu. Buna tıkladım. Buna tıkladıktan sonra bakın buradaki asin numarasıyla şuradaki yukarıdaki URL'deki asin numarası aynı olmak zorunda. Aynı olduğunu gösteriyor. Demek ki bu ürünün ben bu olduğunu anlıyorum. Mesela şuna tıkladığım zaman şimdi bakın sağdaki varyasyona tıkladım. Ürünün asin numarası değişti. Buradaki asin numarasıyla buradaki asin numarası aynı değil. Demek ki ürünüm bu. Bu aslında bunun ürünü bulmada ameliliğini gösteriyor. Üçüncü parti yazılım bize bu kolaylığı sağlıyor. Şu şekilde de bulabilirsiniz. Şimdi asinimiz bu ya. Asini kopyaladık. Envantere geldikten sonra asini yapıştırdım buraya. Ürün arama dedim. Ürün arama dedikten sonra asin çıktı. Bakın buradaki kaynak mağaza fiyatına tıklayarak ürünü kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Tıkladım. Zaten tak diye önüme çıkıyor. Ben size iki yöntemi de göstereyim dedim arkadaşlar. Şimdi bakın benim alıcı hesabım Opera'da olduğu için buradaki URL'yi kopyalıyorum. Evet, arattıktan sonra ürünüm bu zaten. Şimdi ürünü göndereceğim. Şimdi bu göndermeyi de size arkadaşlar iki türlü göstereceğim. Şimdi bir yeni sipariş gönderiyorsanız siparişi şu şekilde gönderin. Şimdi ürünüm bu. Bunu doğruladım, bu ürünü göndereceğim. Şimdi buradan add to cart diyorum. Add to cart dedikten sonra en sağda no thanks'e basıyorum. Evet, buradan en sağdaki seçeneğime geliyorum ve tıklıyorum. Check out item diyorum. One item. Tıkladım. Beni sepete at. Beni şu an Amazon'un ödeme kısmına aktardı. Şimdi burayı size arkadaşlar detaylı anlatıyorum. Şimdi siz daha önce hiç sipariş göndermediyseniz size bu kısmı attıktan sonra siz buraya shipping adresinizi gireceksiniz. Bunu nasıl gireceksiniz? Şimdi ben buradan change diyorum. Siz de burada da zaten new shipping address der. Buradan add new address dedim. Şimdi bu göndereceğim siparişi nasıl depoya göndereceğim? Şimdi ilk başta buradaki ismi bir silerim. Country'yi burada arkadaşlar depodan göndereceğimiz için Amerika Birleşik Devletleri seçiyorum. United States. Şimdi full name diyor. Şimdi üçüncü parti yazılımıma geldim. Buradan kargo işlemleri dedim. Daha temin ben 34.45 dolar ödedim ya kargoya. Burada arkadaşlar bu kargonun sipariş numarası düşüyor. Şimdi ödediğim kargonun sipariş numarası düştü diyelim. Şimdi burada bakın tek tek girmeye başlıyorum. Buradan alıcı adını kopyaladım. Bunu geldim Opera'yı açtım. Bunu buraya yapıştırdım. Buradan telefon numarasını soruyor. Telefon numarasını aldım, kopyaladım. Bana Amazon'dan. Bunu buraya yapıştırdım. Ayrıca adresi soruyor. Adres, burada ilk adresi kopyaladım.
Bunu da üstüne tıkladığım zaman kopyalıyor bu arada. Kopyaladım ve bunu buraya yapıştırdım. Ayrıyetten de ikinci kısım arkadaşlar. Bakın One AMZ sipariş numarası. Ben daha demin 34.45 dolar ödedim ya kargo parası. Burada One AMZ'nin arkadaşlar sipariş numarası düşüyor kargo işlemlerinde. İlk başta bu One AMZ sipariş numaramı giriyorum. Adres 2'ye ödediğim kargo parasını giriyorum. Kopyala dedim. Bunu geldim. İkinci kısma girdim arkadaşlar. Yapıştır dedim. Sipariş numaramı girdim. Eğer bunu girmezseniz arkadaşlar sıkıntı olabiliyor. Sipariş numarasını girdikten sonra arkadaşlar yukarı çıkın ve suite'e gireceğiz. Buraya tekrardan kopyalaya bastım ya. Tıkladıktan sonra bunu buraya yapıştırdım. Burada city'yi soruyor. Şehri soruyor. Şehire bakıyorum. Şehir Clifton. Bunu aldım. Kopyaladım, üstüne bastığım zaman kopyalıyor. Eyaleti sormuş. Eyalet New Jersey'de ama ben kontrol ediyorum. NJ yazıyor. Zaten bunu buradan state'ten seçiyorsunuz. New Jersey. Posta kodumu soruyor. Posta kodum da zaten 07011 burada yazıyor. Posta kodum da 07011 olarak girdim. Add address dedim. Diyelim ki siz daha önce sipariş gönderdiniz. Buradan change diyerek yazılımdan gönderdiğiniz siparişten bahsediyorum. Buradan edit address diyebilirsiniz. Buradaki sipariş numarası, zaten kargo işlemlerinden düşen sipariş numarasını eğer farklıysa yeni sipariş numarasıyla değiştirebilirsiniz. Zaten deponun adresi aynı. Mesela burayı değiştirebilirsiniz. Ama siz yeni bir kargo gönderiyorsunuz ve ilk defa bir sipariş gönderiyorsanız aynı bu şekilde bu talimatları uygulayın. Şimdi buradan ekledik zaten. Şimdi use the address dedim. Şimdi payment method kısmına geldim. Burası da sizin girili değildir arkadaşlar. Burayı ne olarak girin biliyor musunuz mu? Kredi kartı ekstrenizdeki yazan, sağ yukarıda yazan adresi girin arkadaşlar. Buradaki adres sizin fatura adresinizdir. Bu fatura adresini girin. Yani zaten bu Türkiye fatura adresidir. Oradaki Türkiye fatura adresinizi girin. Buradan size şey sorar. Dolar olarak mı çekeyim, TL olarak mı çekeyim diye. Sizin TL kartınız dahil olsa siz bunu yine dolar çektirin. Benden size tavsiye, bakın buradan My Card is'e basıyorsunuz. Buradan select diyorsunuz. Buradan USD doları seçiyorsunuz. Haberiniz olsun. Buradaki billing adresinize, yani fatura adresinize sizin kredi kartınızdaki ekstreye girin. Bunu neden girin diyorum biliyor musunuz? Çünkü Amazon'daki alıcı hesaplar bu aralar çok popüler oldu. Bloklanmaları hep bloklanıyor hesaplar. Amazon sizden fatura adresinizi istiyor. Siz ekstrenizi Amazon'unuza gönderdiğiniz zaman fatura adresinize baktıktan sonra arkadaşlar o alıcı hesabınızın blokesi kalkıyor, haberiniz olsun. Yani burada müşteri shipping adresi, deponun adresini yazdım, sipariş numaramı yazdım. Payment method'a billing adresi, fatura adresime benim kredi kartımın ekstresindeki adresimi yazdım. Hangi kartımla gönderiyorsam. Ağustos'un 13'ünde depoya gidecek diyor. Evet, şimdi en sağ kısma geldim. Şimdi arkadaşlar benden size tavsiye, alıcı hesabınızı size soracak zaten. Alıcı hesabınızı Prime yapın. Prime'ın özelliklerini size söyleyeyim. Ücretsiz kargo veriyorsunuz abi. Sadece aylık 15 dolar bir Maliyet ödüyorsunuz alıcı Prime hesabınıza ve yeni başladığınız için 30 günlük ücretsiz 1 dolar sadece aklınızda bulunsun. Yani alıcı hesabı açtıktan sonra hesabınızı Prime yapın ki ücretsiz kargo gönderin. Siz sadece buradan arkadaşlar vergi veriyorsunuz. Ürünün vergisi, tax'i ve de bu da totalle, yani ürünü biz 170 dolar alıyoruz. Bir de 11.26 vergisi çıkıyor. Yani biz ürünü 181,25 dolar harcıyoruz. Şimdi kargo paramız 34.45'ti. Artı maliyetimiz 181,25 dedikten sonra artıya bastım. Evet, benim buradaki maliyetim hem kargo maliyeti hem de ürünün maliyeti 215.7 cent diyor. 215.7 dolar. Bakalım ben bu üründen kaç para kazanacağım? Burada benim kazancım yazıyordu. Your earnings. Bakın, komisyonu hesaplamıyorum. Your earnings hesaplıyorum. Ana kazancımı hesaplıyorum. Bunu kopyala diyorum. Bu your earnings'i zaten dediğim gibi Amerikan dolarına çevirdiğimiz zaman 302.85 Amerikan doları yapıyor. Ben ürünü 215.7'ye alıyorum. Şimdi arkadaşlar 215'ten eksiye geliyorum. Eksiye bastım. 302,85 yaptım. Evet arkadaşlar, benim ürünüm maliyetim, yani üründen ben ürünü 302.85 dolara sattım ya, komisyon dahil 302.85 dolara sattım ve bana kalan kar arkadaşlar 87,15 dolar. Bu da Türkiye bazında arkadaşlar 87, tek bir siparişten 15 dolar kaç TL yapıyor? 2350 lira yapıyor güncel kurda şu an tek bir siparişten, yani 2350 TL kazandım. Tek bir siparişten 87 dolar kazandım. Şimdi bunu nasıl onaylayacağım? Şimdi geldim, tamam kazançlı bu. Ben bunu buradan place your order dedim ve bunu kartımdan ödedim. Bunu ödedikten sonra işte tamam hani ödedin diyor, teşekkür ederim diyor. Buradan arkadaşlar alıcı hesabımdan hello işte ismime geldim. Buradan account'a geldim. Your account'a geldim. Buradan your orders kısmına geldim. Burada arkadaşlar siparişimin order ID'si yazıyor. Görüyorsunuz. Şimdi bunu otomatik onaylatacağım. Bunu nasıl otomatik onaylatacağım? Şu şekilde. Buradaki order ID numarasını kopyalıyorum. Bunu şimdi OneAMZ 3. parti yazılım otomatik confirm edecek. Bunu nasıl otomatik confirm edecek? OneAMZ'ye geliyorum. Siparişler diyorum arkadaşlar. Siparişler dedikten sonra bakın zaten ürünüm buydu ya, ben bu ürünün kargo parasını ödedim. Ödedikten sonra siparişler kısmına geldikten sonra bu sağda 3 çizgi var arkadaşlar. Burada alıcı hesap order ID ekle var. Buradaki alıcı hesap order ID ekle kısmına geliyorum. Buradaki Opera'daki alıcı hesabımdaki order ID numarasını kopyaladım.
Ve bunu buraya girdikten sonra yapıştır dedim. Burada boşluk olmasın, dikkat edin arkadaşlar. Ve bunu kaydet dedim. Bunu kaydet dedikten sonra arkadaşlar siparişimiz ya 12 saat sonra ya da bir saat sonra bunu otomatik konfirmliyor. Yani siz bunu bir gün bekleyin. Zaten bu otomatik bunu kendi onaylayacak siz order hesabınızı, ID'nizi girdikten sonra otomatik onaylayacak. Merak etmeyin, One AMZ bunun takibini otomatik yapacak. Yani kargo bilgilerini otomatik güncelleyecek. Bundan endişelenmeyin arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra siz siparişinizi de şu şekilde takip edebilirsiniz. Kargo işlemlerine gelebilirsiniz. Kargo işlemlerine geldikten sonra bakın mesela burada depoya ulaşmasını bekliyor. Siparişimiz aynı bu şekilde depoya ulaşmasını bekliyor yazacak. Depoya gittikten sonra aynı bu şekilde gönderilen yazar. Bu şekilde gösterilir. Sipariş ulaşıldığı zaman da zaten siparişin üstünde yeşil bir şekilde teslim edildi yazar arkadaşlar. Sizin hiçbir değişiklik yapmanıza gerek yok. One AMZ bunu otomatik kendi alıcı hesaptaki order ID'nizi girdikten sonra otomatik kendi onaylıyor ve kargo bilgilerini onaylıyor ve otomatik kendi yazıyor. Sizin yapmanız gereken herhangi bir işlem yok. Sadece kargo işlemlerinden bunun takibini yapabilirsiniz. Evet, kar hesaplama ve sipariş gönderimimiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, bence bu YouTube'da şu an dropshipping anlamında, Amazon anlamında gösterilmiş ilk video. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı bekliyoruz. Bize sorularınızı belirtmeyi unutmayın.